bize eşlik etmeyen, fani olan ne varsa onları teşhis ve tespit edip, gerçek yüzünü gösterip, bu kalp zaten gördükten sonra otomatikmen alakasını kesiyor. Cennette devam cennetin fevkindedir. Cenneti cennet yapan devamlılığın olmasıdır. Cennette devam olmasa oraya cennet denilmez. O zaman madem bu dünyada her şey fani, madem her şey bir gün bizi bırakıp gidecek, o zaman değmiyor alakayı kalbe. Bu kalp o mahbupları alemine ve gündemine alıp da onunla meşgul olmasına değmiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, sizler vefat ettikten sonra insanların sizi ne kadar çabuk unuttuğunu görseydiniz, hayatınızı Allah'tan başka kimseye adamazdınız buyuruyor. Mahbubu hakiki bir tek Allah'tır. Ya baki entel baki, ya baki entel baki, bir tek Allah'tır. O yüzden bir ameliyat-ı cerrahiye hükmünde kalbimize bakıp ne kadar baki olmayan masiva varsa hepsini aynı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin fethinde Kabe'nin içindeki putları parçaladığı gibi müminin kalbi Kabe-i Muazzamadır. Biz de kalbimizde Allah'tan alıkoyan, Allah'tan uzaklaştıran, Allah'tan gaflet veren ne kadar putlarımız varsa bu hakikatleri düşünerek, tefekkür ederek kırmaya çalışalım. Aslında Cenab-ı Hak işimizi kolaylaştırmak adına da bu dünyada her iyilik içine muaccel bir lezzet, her kötülük içine de muaccel bir ceza bırakmıştır. Cennet ve cehennem dünyada da mümkündür. Bir insan güzel bir amel yaptığı zaman Cenab-ı Hak kalbine bir huzur ve keyif veriyor. Onu bir daha yapmak adına firdevsi bir cennettir o. Yanlış bir kötü harekette bulunduğu zaman bir azap, bir sıkılma, bir pişmanlık onu da bir daha yapmamak adına cehennemi bir haldir. Gayri meşru muhabbetin neticesi merhametsiz azap çekmektir. Yani insan kalbine Allah dışında kimi koyuyorsa, kimi yerleştiriyorsa zaten merhametsiz bir azapla karşılaşarak Allah koymaması lazım gerektiğini ona ihtar ve ikaz ediyor. Bakın, Allah'tan kimi çok seversek o bizim imtihanımız olur.
Herkes sevdiğiyle imtihan edilir. Vazgeçemediklerimiz imtihanımızdır. Hazreti Yusuf, Hazreti Yakup aleyhisselam namaz kılarken Hazreti Yusuf şöyle kundakta bir depreşti. Ayaklarını böyle bir kımıldayınca Hazreti Yakup'un gönlü bir hoş oldu. Kalbi ve gönlü Yusuf'a kaydı. Tabii onlar peygamber olduğu için amel terazileri hassastır. Bizimki gibi değildir. Bize caizdir. Kömürcünün kantarında on on beş kilo fark eder, göz ardı edilir. Ama kuyumcunun terazisinde bir gram bile işin rengini değiştirir. Peygamberlerin ameli altın değerinde olduğu için onların en küçük bir hata ve gafletleri, zelleleri gadab-ı ilahi celbedebilir. Cenab-ı Hak Yusuf'u Hazreti Yakup'un elinden aldı. kırk yıla yakın birbirlerinden ayrı tuttu. Ne zaman ki Hazreti Yakup, Ya Rabbi Yusuf senin cemal ismine bir aynadır. Yusuf yoksa, sen yoksan Yusuf bir hiçtir dedikten sonra Cenab-ı Hak Hazreti Yusuf'u Yakup'a kavuşturdu. Züleyha varını yoğunu her şeyini Hazreti Yusuf'a feda etmişken Hazreti Yusuf'u Yakup'a kavuşturdu. Züleyha varını yoğunu her şeyini Hazreti Yusuf'a kaybetmişken karşılaştılar. Hazreti Yusuf dedi, söyle bakalım ne istiyorsun? Bir kere dünya gözüyle Yusuf'umu görmek istiyorum dedi. Dua etti Cenab-ı Hak. Hazreti Yusuf'un gözleri açıldı. Züleyha'nın gözleri açıldı. Sonra bir daha dua etti. Cenab-ı Hak gençliğini geri verince Züleyha o nimet-i ilahiyenin karşısında mahcup oldu. Baktı Yusuf var. Artık gözü Yusuf'u değil de Cenab-ı Hakk'ı gördü. Hazreti Yusuf onunla evlenmek istemesine rağmen ya birkaç gün müsaade et, biraz Rabbimle baş başa kalayım. Her şeyini feda eden bir kadın hakiki muhabbeti, kalbindeki o muhabbeti hakikisine aslına çevirince Yusuf'u da kırdı attı. İşte bu noktada biz aklımıza ve kalbimize bunu kabul ettireceğiz. Çirkin, her şey çirkin. Niye? Güzel değil batmakla gayip olan bir mahluk, mahbub. Çünkü zevale mahkum olan hakiki güzel olamaz. Batan, biten, kaybolan hiçbir şey gerçek güzel değildir. Bu dünyadaki her şey küllü nefsin zâigatül mevt sırrına mazhar olup her şey, bütün alem de yıkılacağından dolayı o zaman baki olan bir tek Allah'tır. O zaman bu kalp ancak samet olan, her şeyin ona muhtaç olduğu ama o hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah'a mahsustur.
Bu noktada da insan zaten o muhabbeti ilahiyeyi elde ettiği zaman başka mahbublara da ne yapıyor? Tenezzül etmiyor. Malum Mecnun yıllarca Leyla'nın peşinden koştu. Sonra bir baktı ki yani Leyla bu muhabbete değmiyor. Onun faniliğini, onun çirkinliğini görünce hakiki aşka inkılap etti, mecazi aşktan. yetmiş yıl Leyla dedikten sonra Mevla diyebildi. Ve kendi itirafı, ben hayatımı bir damlada mahvettim. O yüzden dikkat edelim. Bu hayat bize bir kere verildi. Bu duygu ve latifeler sadece ona mahsus olmalı. Elbette hafiflerini bu dünyaya kullanmalıyız ama yine onun nam ve hesabına olmalı. Yani Mecnun Leyla'nın etrafındaki bütün unsurları sever, Leyla'nın hatırına sevdiği gibi biz de etrafımızdaki bütün mahbubları sevebiliriz. Ancak Allah nam ve hesabına olursa mutlu oluruz, imtihanımız olmaz. Bakın Hazreti Musa malum kundaktayken Cenab-ı Hak annesine onu suya bırakmasını ve ona tekrar iade edeceğini söyledi. Annesi de tereddütsüz bir şekilde Hazreti Musa'yı suya bıraktı. Firavun onu aldı. Normalde çocukları öldüren Firavun hanımı dedi ki ya bunu öldürme. Belki bizim için bir göz aydınlığı olur. Rabbimiz bunu Kur'an'da bize anlatıyor. Peygamberlerin kıssasında bize çok büyük mesajlar var. Belki bizim bir göz aydınlığımız olur buyurdu. Çok enteresandır ki Cenab-ı Hak Hazreti Musa'yı annesine kavuşturdu. Annesi gitti sarayda Hazreti Musa'yı emzirdi. Bütün bakım masraf Firavun'a, keyif lezzet annesine kaldı. Ve enteresandır ki nefisleri için Hazreti Musa'yı sevdiklerinden dolayı Cenab-ı Hak Firavun'un itibarını, tahtını Hazreti Musa ile yıktı. O yüzden biz kalbimizdeki muhabbete çok dikkat etmeliyiz. Evladımıza, eşimize, ahbabımıza, Allah dostlarına muhabbetim ne nispette? Allah için mi, nefsim için mi? Bu noktada kendimizi bir gözden geçirelim. Ve Allah'ı tercih etmenin birinci yolu bu. Mahbubların çirkinliğini göstermek. İkincisi de asıl layık muhabbet kimdir? Yani asıl sevilmeye layık olan kimdir? Yine Bediüzzaman Hazretleri bununla alakalı sevmenin üç tane şartından bahseder. İnsan bir şeyi üç sebepten dolayı sever. Ya cemalinden, ya kemalinden ya da ihsanından dolayı sever.
Cemal zaten bizzat sevilir. Cemal hüsündür, güzelliktir. Yani birisinde sureten bir güzellik olduğu zaman, cemali bir hal olduğu zaman kalp otomatikmen ona doğru kayar. Cemal peresttir insan. İki, kemalinden dolayı sever. Mesela birinin bir mükemmelliği var, güzel bir özelliği ve vasfı var. İnsan ona karşı kalben bir alaka hisseder. Mesela çocuklar, yani lüzumsuz ve malayanidir ama çok iyi bir futbolcuyu dillerinden düşürmezler. Niye? Onun da o alanda bir kemalatı olduğundan dolayı o çocuğun dikkatini çekiyor. Kalbinde o çocuk o adama yer veriyor. Demek ki kemal de bizzat sevilir, zatında sevilir. Üçüncüsü de ihsan ve ikram. Bir acı kahvenin kırk yıl hatırı var. Birisinden bize bir ikram, bir hediye geldiği zaman kalp otomatikmen ona doğru bir kayar. Şimdi bu noktada peki cemallerin en cemili kim? Kamil-i mutlak kim? En fazla bize ihsan ve ikram eden kim? O zaman bunun murakabe ve muhasebesini yapıp en layık da muhabbete elbette o olması lazım. Şimdi cemal noktasından bakıldığı zaman bu kainattaki bütün güzeller öyle bir güzelden geliyor ki, kainatta gördüğümüz çiçeklerden, baharlardan, insan suretlerinden, ceylanın latifliğinden tutun da yıldızlardaki güzelliğe kadar bütün o güzellikler Allah'ın Cemil ismine bir aynadır. Yani kaynağı, menbaı, hakikisi Cenab-ı Hak'ta mevcut. Hazreti Yusuf'un güzelliğini görüp parmaklarını doğramış kadınlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzelliğini görselerdi o kadınlar o bıçağı kalplerine saplarlardı buyuruyor Ayşe annemiz. Şimdi Hazreti Yusuf o kadar güzel, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kadar güzel. Peki Allah ne kadar güzel? Dünyanın bin sene mesut hayatı bir saat hayatına karşılık gelmeyen cennet hayatının ve o cennet hayatının dahi bin senesi bir saat rüyeti cemaline mukabil gelmeyen bir zatın huzuruna gidiyoruz. Cennetteki bin senelik lezzet, rüyetullah'a, cemalullah'a bir anlık müşahedeye yetişemeyecek bir keyif ve lezzet. Cennet ehli rüyetullah'a mazhar olduktan sonra köşklerine döndükleri vakit aile halkı onları zor tanıyacak, o kadar güzelleşecekler. İsmi Vedud'a mazhar olan zatlar demişler, biz cenneti istemiyoruz.
Birkaç dakika Allah ile muhabbet ve sohbet ebediyen bize kafidir demişler. İşte bu noktada Cenab-ı Hakk'ın bu kainattaki aynalarında tecelli eden cemalini tefekkür edip hepsini bir yere toplayıp bütün güzelliklerin kaynağı ve menbaı Allah'tır tefekkürüyle o zaman muhabbete de layık kimdir? Allah'tır. Kemalat noktasından bakın, insan hiçbir zaman kemalatı bulamaz, bulamayacak. İnsan deneme yanılma yoluyla kemalata doğru gidiyor. Bundan elli sene önceki telefonlarla şimdiki telefonlar, elli sene önceki evlerle, arabalarla şimdiki evler. Bak ne var? İnsan deneme yanılma yoluyla üzerine koya koya mükemmelliğe doğru gidiyor ama bir bulduğu bir öncekinden daha güzel. Fakat Cenab-ı Hak zatında kemalat olduğundan dolayı ilk yarattığıyla son yarattığı aynı. Adem babamızın da sureti, projesi buydu, bizim de bu. Ceylanların da aynı şekilde, timsahların da aynı şekilde, domateslerin de aynı şekilde. İmam-ı Gazali buyurmuş, daire-i imkanda bu alemden daha güzel bir alem olamaz. Bir deniz en mükemmel bu kadar olur. Bir yıldız en mükemmel, bir insan, bir kedi, bir vişne, bir kiraz hakeza sayın ancak bu kadar güzel olur. Tıp dünyasında bunun araştırmasını yapmışlar. Bir insan bu pozisyonundan daha farklı olsa daha karizmatik ve daha kullanışlı olur mu? Zerresini değiştirememişler. Zaten gerçekte değiştiremezler de proje üzerinden. Yani en güzel göz ve bulunduğu yer, en güzel kulak ve bulunduğu konum. Bakın Cenab-ı Hak kulağımıza ne kıvrımlar koymuş değil mi? Hem estetik olarak güzel görünüyor, hem de sesin dalgalanarak yumuşaya yumuşaya kulak zarına direkt intikal etmesine mani oluyor ki kulak zarı patlamasın. Şu kemalata bir bak. Bu kemalatın karşısında ancak alkışlanır. İşte bu noktada mutlak manada kamili mutlak kimdir? Allah'tır. O zaman elbette muhabbete ve sevgiye en layık da odur. Şimdi ihsan ve ikram noktasından bakıldığı zaman Cenab-ı Hak bize ne verdi? Ne vermedi ki? Denizler mürekkep, yeryüzü kağıt olsa Allah'ın nimetlerini yazmaya kalksa bitiremezler. Allah'ın bize vermiş olduğu nimetler, ikramlar ve ihsanlar sayısız ve nihayetsizdir. E adam bize bir kahve içiriyor, ona muhabbet ediyoruz, kalbimiz kayıyor da Bu kadar bizde olan nimetlerin hepsinin sahibi olan insan Allah'a karşı bu insan nasıl gaflet edebilir? Bir insan eğer Allah'ı hakiki manada sevmiyorsa bunun temelinde onu tanımamak yatar. Mesela sabah bir kalktık ki bir adam bize bir Mercedes hediye etmiş. İşe gittik, iş arkadaşlarımıza da, eve geldik evdekilere de, komşularımıza da. Bütün Türkiye'nin gündemi o adam olmaz mı? Kim bu cömert? Kim bu zengin? Kim bu merhametli? Bütün haberler, manşetler o adamı konuşmaz mı? E şimdi bakıldığı zaman bakın şu iki ayağımız Mercedes'in fabrikasından daha değerli ve kıymetli. Bize vermiş annemize, babamıza, komşularımıza, herkese bu nimeti vermiş. Aslında bütün insanlığın gündemi Allah olması lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca yükselirken Cenab-ı Hakk'ın bütün mahlukata vermiş olduğu nihayetsiz nimetleri hakkal yakin müşahede edince Subhaneke ma arafneke hakka marifetike ya maruf, ya mezkur, ya meşkur, ya mabud diye acziyetini ifade etmiş. Hiç kimse Allah'ı hakkıyla tanıyamaz, hakkıyla zikredemez, hakkıyla şükredemez. Mümkün değil. Bizimki çam sakızı çoban armağanı. Ama buna rağmen sevginin alameti olan o namazı da sergileyemiyorsak, sevginin alameti olan o haramlarından da uzak duramıyorsak, bu kadar sayısız nimetin karşısında Cenab-ı Hak Rahman suresinde otuz bir defa فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ diyerek nankörlüğümüzü ve vefasızlığımızı yüzümüze vuruyor. Halen daha Allah'ın nimetlerini inkar mı ediyorsunuz? İnkar demek yok demek değildir. Şükredilmeyen her bir nimet inkardır. Çünkü fıtrat-ı insaniyede iyiliğe karşı teşekkür vardır. Teşekkür etmese bir insan vicdanen azap duyar. Okulda silgisini istediğimiz bir arkadaştan bile teşekkür ediyoruz. Bu kadar sayısız nimetlerin karşısında teşekkürün simgesi olan namazı eda etmemek aslında o nimetin kimden geldiğinden gaflet etmemizden kaynaklanıyor. Demek ki biz bu kalbimizdeki muhabbeti Allah'a çevirmenin birinci yolu mahlukatın çirkinliğini göstermek. Yani her şey fani, her şey gelip geçici, bu yönüyle çirkin. İkincisi asıl layıkı muhabbet. Güzellerin en güzeli Allah. Kemalatın en zirvesinde Allah.
Bana ve bütün mahlukata ne kadar nimetler varsa hepsinin sahibi, kaynağı ve menbaı Allah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken ezelden ebede kadar her kimden her kime karşı ne kadar medih, sena, övgü varsa hepsi ona mahsus. Bu yönüyle muhabbetimizi, kalbimizdeki muhabbeti bir daha gözden geçirelim. Bu kalp sadece ve sadece nazargah-ı ilahi olan, samediyetin sahibi olan Allah'a mahsus olması lazım. Cenab-ı Hak muhabbetimizi onun yoluna sarf etmeyi nasip eylesin. Peki son olarak Allah'ı sevdiğimizin ölçüsü nedir? Burası çok mühim. Yani ben Allah'ı seviyorum demekle olmaz bu. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede "Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah." Eğer Allah'a muhabbetiniz varsa Habibime uyun buyuruyor. Yani biz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hayatımızı ne kadar benzetirsek Allah'ı o kadar sevdiğimizin alamet ve işaretidir. Peki kısa bir duayla bitirelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullahil azim el kerim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyhi subhaneh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin minel ezeli ilel ebedi adede ma fi ilmillahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Rab kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizleri emanette emin kıl. Son nefesimize kadar bizleri esrar-ı imaniye ve hakaik-ı Kur'aniye ile meşgul eyle. Bizleri bir an bile nefsimizle baş başa bırakma Allah'ım. Hakkı hak bilip haktan ayrılmayan, batılı batıl bilip batıla yaklaşmayan kullarından eyle. Küçük yaşımızdan bu yaşımıza kadar bilerek bilmeyerek büyük küçük ne kadar günah işlediysek hepsinden utanıyoruz, pişmanız, mahcubuz. Bütün günahlarımızı affeyle Allah'ım. Yangınların, depremlerin, sellerin, felaketlerin üzerimize çığ gibi düşmesine sebep olan büyük günahlarımızı affeyle Allah'ım. Son nefesimizde buyurun ol kelime-i tayyibe ki Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapayabilmeyi nasip eyle. Kabirde münker nekir meleklerinin suallerine Kur'an hakikatlerle cevap verebilmeyi nasip eyle. Mahşer gününde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı altında toplanıp, amel defterimizi sağ taraftan alıp, arşın gölgesinde gölgelenip, sırat köprüsünü süratli geçip, amel defterimizi sağ taraftan alıp, arşın gölgesinde gölgelenip, sırat köprüsünü süratli geçip, cennetini, cemalini görmeyi nasip eyle Allah'ım. Abduhu ve Resulü. Her türlü belalardan, felaketlerden, musibetlerden, yangınlardan, afatlardan bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi, en garibi zamanda rahmetinin ceset giymiş hali olan yağmurunu en garibi zamanda ülkemize nasip eyle. Da rahmetinin ceset giymiş hali olan yağmuru ve alâlihi.